Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Oyunda e, sesim birazcık kötü gelir. E, Mobizen'den dolayı, Allah kahretsin onu. Ben baktım. Aa, sürprizim de buymuş ya. Ben size bu arabayı sürpriz gösterecektim yani. Hemen önüme çıktı. Neyse, sürpriz oldu zaten. E, evet. Bu arabayı sizin için aldım. Değerli izleyicilerim için. Ama bazıları bana hiç abone olmuyor. Ben de bu durumdan dolayı çok üzülüyorum. <laughs> Olmaz ama. Bana yapamazlar bunu. Evet. Neyse, yaptılar. Ne oluyor lan bismillah. Allah kahretsin, bu ne lan? Allah Allah. Bu neydi lan? Evet, bu size hediyemdi. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, şey oynayacaktık, neydi ya? Sessiz. Sessiz istiyorum abi. Sessiz oldu. Neden? Ee, neden? Tabii ki kıldım. Niye kılmayayım ki? Kabir azabı mı çekecek? Evet. Trial oynayacağız. Bugün ne yapacağız demiştim. Hemen birden öğle namazını kıldın, kıldın mı dedi. E, trial oynayacağız. Trial. Ben geç video yükledim. Niye biliyor musunuz? İki günden beri bu Mobizen'le bir ya da Mobizen dediği de ee, neydi? Allah dur yine bir şey. Ee, YouTube'da bir sorun çıktı. Benim YouTube'da ama on beş dakikadan fazla yaptığın için uzun bir video olmuş ve senin videonu kabul etmiyoruz dedi. Ben o anda sinirlendim. <coughs> Video çekmedim. O yüzden ben de video çekmedim sinirden dolayı. Yoksa çekerdim. <laughs> Dünden beri bu oyunu düşünüyorum ya. Şefaat Resulullah Hazreti Ezan okunuyor. Hop. Muhammed Resulullah. Evet, gidelim. Karneler alındı. Karne alındı, birazcık geç alıyor. Siz ne aldınız acaba, yorumlara yazın, tamam mı? Ben de söylerim. <laughs> Takdir aldım. <laughs> Hop. Aa, geri git. Hop, tamam. Usta şoför. <laughs> Oo, Allah kahretsin. Bir şey olmaz.
Ah, olamaz. Hmm. Allah kahretsin. Hop. Allah kahretsin. Lanet olsun. Lanet olsun. üç dakikada burada olduk ya. <laughs> Facebook hesabım T C Yusuf Altun. Tamam mı? Ona gidersiniz artık. Allah. Allah. Bak işte. En sevmediğim olaydan birisi. iki dakikada burada olduk. Yani e, oyuna bakılırsa, videoya bakılırsa dört dakika, oyuna bakılırsa iki dakika. Dur, hayır gitmeyin. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Çünkü buradan geçeceğim. Allah kahretsin. Ee, Asphalt sekiz oyunu indirdim. İndirdim. Bana diyor ki şunu indir, bunu indir diyor. Kim o oğlum? Ben kaldırmadım da indireceğim buraya. Allah. Bu ne ya? Geriye gidelim. Hadi be, bu kadar da olmaz ya. Şanssızlığa bak Allah aşkına. Hop tamam. Biraz daha hop. Tamam. Hadi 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 hadi. Hadi. Geri geri git, geri git. Hop. Hop. Tamam. Hadi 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 hadi. Allah kahretsin. O nasıl şey ya? Allah kahretsin. Hadi hadi hadi. Allah. Yine öyle diyorum ya. Allah kahretsin diyeceğim. Allah kahretsin. Hadi. Allah kahretsin be. Bu neymiş ya? Sinir oldum. Vay. Dövüş. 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 Hadi geri nasıl gidiliyor ya? Şuraya mı basayım ya? Allah Allah. Skill nerede? Göz hastası mı oldum yoksa? Hı.
Hadi be, hadi be. Allah kahretmesin. Hadi, hadi, hadi. Uftu. Hadi, dur. Aferin. Hadi be, böyle bir şey olamaz. Allah, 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 Allah. Dur. Allah'ım ya. Allah sabır versin ya bunu yapan kişiye. Bunu yapan kişiye getirsem bu oyunu oynayamaz kesin. Kesin oynayamaz. Aa, yaptım mı? Anladım. Sonunda kaç para veriyor biliyor musunuz? elli T L veriyor adama ya. Fukara gibi hani. Adam tabi bizim YouTuber olma, olduğumuzu bilmiyor ya. Aa bak siz görürsünüz. Görürsünüz. elli T L. Oo. Kantin. Evet. Birazcık yedi dakika oldu. Çok az bir şey. üç dakika daha çekek de gidelim. Dolaşak böyle. Dolaşak. <laughs> Küfür gibi oldu. Hmm. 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 Gerçekten mi? Şaka yapıyorsunuz. Doğru. Çekilin. Bugatti Veyron geliyor. Hop. Nasıldı? Evet. Size göstermek istediğim bir hareketim vardı. Airport'un orada. Hadi çekil be. Çekil sen de çekil. Çekil sen de çekil. Airport. Evet. Şimdi geliyoruz Airport'un oraya. Evet, şuradan başlayalım. Evet, en sevdiğim hareketi göstereceğim. Çok güzel bir hareket. Sizin de hayranınızda kalacak. Evet, gidiyorum. Gidiyorum. Evet, şimdi kaza yapıyorum. Ama yine gidiyorum. Pes etmeyeceğiz. Pes edemeyeceğiz. Evet, geliyor geliyor. Bakın şimdi iyi bakın iyi bakın. Boom. Çok güzel ya. Oradan geçmek, hem de kırmadan geçmek çok eğlenceli bir şey. Evet, bir dakikamız kaldı arkadaşlarım benim. Güzel arkadaşlarım benim. Tatlı arkadaşlarım benim. Tatlı izleyicilerim benim. Benim kanalımı bulmak çok zor. Siz yine de benim kanalımı bulun, tamam mı?
Diğer videomuzda beş kişi izlemişti. Daha fazla istiyorum. Daha fazla, bir abonem bile yok. Bana bin, iki, üç, dört bin abone gelse ben yine razıyım dört bin aboneye. E hadi böyle gideceğiz mi? <laughs> Hop, G T A. Bu oyun da G T A gibi ama G T A değil. G T A beş. Franklin, Michael. Diğerinin adı neydi ya? Franklin vardı, Michael vardı. Jackson vardı. <clears throat> Dur. Evet. on dakika olmuş. Hatta bir tane daha hareketimi göstereyim de öyle gidelim. Hop. Diğer hareketimi de koydum. Tabi size saçma gelebilir. Bana da saçma geliyor. Evet. Dur şu reklam gelecek kesin. Evet. Geldi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bu bana yeter. Bir de abone olursanız yine yeter. Likelamayı atarsanız bana daha çok yeter. Ee, hadi görüşürüz diyelim. Bu videonun da sonuna Allah'ın izniyle peygamberin kavliyle e, gelelim. Bay bay.